Herkese yeni bir Brawl Stars videosundan selamlar. Bugün yeni bir Brawl Talk yayınlandı. Yeni kostümler, Surprise Surprise'le anlaşma imzalandı. Bildiğiniz üzere zaten bunları biz Çinlilerden öğrenmiştik. Yeni kostümler, yeni etkinlik, yeni mapler ve yeni Hyper Charge'lar. İlk başta Oli'nin Hyper Charge'ıyla başladılar. Oli çok güçlü olmuş Hyper Charge'la birlikte. Byron'un da Hyper Charge artık geldi. Ultisiyle birlikte üç yöne atıyor. Sırada Finx var. Finx'in Hyper Charge'ı bence çok iyi olmamış. Evet. Yi Yang var. Evet, Yi Yang böyle mi okunuyor ismi bilmiyorum ama Hyper Charge'ı güzel olmuş. Juju'nun da Hyper Charge'ı gelmiş. Çok iyi. Sanırım içerik üreticiler, pardon, <laughs> Supercell bizi dinliyor diyecektim. İçerik üreticiler değil. Evet, Meeple, Meeple'da çok güzel olmuş Hyper Charge'ı. Larry ve Lawrie. Ben en beğendiğim Hyper Charge Larry ve Lawrie bu arada. Aşırı güçlü olmuş. Onu söyleyeyim. Yani geldiği zaman kesinlikle bu Hyper Charge'ın alınması lazım. Ya Trunk sanki güçsüzmüş gibi bir de üstüne Hyper Charge eklendi. Hyper'a bastığı zaman arkasından alevli yol mu dikenler mi ne çıkıyor? Yani bayağı güçlü oldu. Ama tabii bu Hyper Charge'ların gelmesi gerekiyordu. Pam'a Hyper Charge gene gelmemiş. Evet, yeni skinler. Brawl Stars Akademi üzerinde yeni skinler geldi arkadaşlar. İlk önce Barley'in yeni skinini görüyoruz. Yanma efektini ben çok beğendim. Sırada Chester var. Chester'ın da, evet, Rosa'nın da var. Rosa anim amigo kız olmuş. Evet, Buzz'ın kostümü harika bu arada. Fisherman Buzz. Evet, Surprise Surprise'de anlaşmalarını zaten bayağıdır biliyoruz. Bey'le anlaşmasının kostümleri bunlar arkadaşlar. Yeni kostümler bence harika. Hank'in kostümü falan muhteşem. Ya, animasyonları çok güzel aslında. Ayrıca Poco'nun da D J Poco kostümü muhteşem. Hyper Charge'lı Poco çok güzel <laughs> duruyor bu arada. Aynen öyle. Çok güzel yani. Ben beğendim. Kesinlikle geldiği zaman almaya çalışacağım. Sırada Oli'nin kostümü var. Oli, bence Oli en çok buna uyan olmuş. Byron'un da aynı şekilde. Leon, Stu, hepsinin kostümü gelmiş arkadaşlar. Evet, yeni etkinlik. Bu etkinlik sanırım e, bizim oyunda değil de onların <laughs> yani Subway'de olacak arkadaşlar. Subway'de de bizim karakterler olacak. Onları gösteriyor. Ayrıca bizim de kendi modumuz gelecek tabii ki. Benim en çok beklediğim şeylerden birisi kulüp etkinlikleri arkadaşlar. Bu anlaşmadan dolayı kulüp etkinlikleri geliyor. Görüyorsunuz burada hem kostümler kazanabileceğiz hem grafitiler. Grafitiler dediğim şeyler spreyler bu arada. Onları kazanabileceğiz. Geçer misin burayı? Burada kulübe çağır diyor sanırım. Evet, hatırladığım kadarıyla. Bu kısımda da artık e, karakter almalarda yeni bir şey getiriyorlar arkadaşlar. Box bildiğimiz üzere. Box açıp içlerinden altın çıkabiliyor, karakter çıkabiliyor. Tabi orada karakter gösterdiğine bakmayın. Bu her zaman bir savaşçı çıkacak anlamına gelmez.
Burada e, anlatmaya çalıştığı şey şu. on gün boyunca diyor herkese diyor üçer tane hak vereceğiz diyor. Günlük herhalde bunlar. üç hakkın iki tanesini kazandığınız zaman bir tane box alabiliyorsunuz. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam e, yirmi küsür bir civar var, box vardı. Hepsini topladığınızda da garanti bir tane savaşta açıyordunuz. Mesela bak burada aynen burası beş, on, on dört taneymiş. Pardon yirmi değilmiş, on dört taneymiş. İşte ilerleme ödülleri falan alıyorsunuz. Rastgele savaşta da çıkabilir diyor. Ya da maç kazanamıyorsunuz. Elmas'ta bunları da diyor satın alabilirsiniz diyor. Tabi bu biraz e, pahalıya kaçabilir bizler için. Tabi yine de alabilirsiniz. Ayrı bir şey. doksan dokuz elmas bu arada. Etkinlik boyunca e, herkese diyor bu savaşçıyı açma hakkını tanıyoruz falan diyor. Yeni savaşçı olan Mina biraz Fang'i andırıyor. Çünkü e, uzaktan bir atışı var. Tekme atıyor. Ama birinci saldırısı, ikinci ve üçüncü saldırıları bir döngü halinde. bir ve iki aynı şey değil. Üçüncü biraz daha fazla vuruyor. Hani biri tutturdun, ikiyi tutturdun, üçte daha da böyle bir büyük bir hasar. Hatta üçüncü vuruşu e, havaya kaldırıyor karşıdaki rakibi. Bence Mina biraz güçlü. Yani Trunk mesela, ben Trunk'ı çok güçlü olduğunu düşünüyordum ama Trunk e, Hyper Charge'dan sonra bence biraz güçlendi. Evet, Mina bence güçlü. Bu kısımda Brezilya'ya özel üç tane kostüm geliyor sanırım. <laughs> El Primo'nun dans etmesi gayetten gayet çok hoş. Bu arada en sevdiğim karakter olan Spike'ın da kostümü gelmiş ama çok o kadar beğenmedim. Ve Carl'ın Carl'ın kostümü güzel. Evet, bence Carl'ın kostümü alınabilir. El Primo'nunki de alınır bu arada. Evet, beklediğimiz anlardan bir tanesi Ziggy. Ziggy geldi arkadaşlar artık. Ben Ziggy'nin oyun modlarında çok çok kullanılacağını düşünüyorum. Çünkü güçlü. Gerçekten güçlü. Yani ultisinin ultisini başka videolarda izlemişsinizdir. Hyper Charge'lı ultisi falan çok çok güçlü yani. Evet, burada Ziggy'yi andıran birisi var. Fantaz Aynen, evet bak, bak gösterdim söylediğim şey. Bu ultinin kapladığı alanı ve hasara bakar mısın? Ya böyle bir şey olabilir mi? Evet, Ziggy'nin ultisi muhteşem arkadaşlar. Sanırım tek başına oyun kuracak. Burada <laughs> çok anlamadım burayı ama evet, onlar iyi değil, onlar illüzyon, başka başka sihirbaz numarası mıydı falan diye soruyorlar. Evet, buraya geçiyorum. Videonun bazı kısımlarını geçtim arkadaşlar. Burada gelecek etkinliklerden bahsediyor. Aslında bu yıl sonu gelecek bir etkinlik. Aa, nasıl desem size, Cadılar Bayramı. Cadılar Bayramı'nın etkinliği. Ben bunu çok sevdim. Hatta şu anki Subway anlaşmasından etkinliğindense ben buradaki görüntüler falan benim daha çok hoşuma gitti. Evet, Cadılar Bayramı kostümlerini görüyorsunuz.
Crow'un harika kostümleri var. Crow gerçekten Cadılar Bayramı kostümleri. Rico'nun kostümü. Rico'nun kostümü harika. Cidden harika. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Cadılar Bayramı kostümlerinin hepsi muhteşem ya. Bana mı öyle geliyor yoksa sizler de aynı şeyleri düşünüyor musunuz? Kenji'nin falan güzelliğine bakar mısın? Evet, bu arada Brawl Pass'ler değişti arkadaşlar. Ee, burada kaldırdıkları şeyler var. Yeni gelen şeyler var. Yeni görevler eklenmiş. Gayet güzel. O ağacı da hızlandırabiliriz. Bir de benim gördüğüm bir şey vardı. Bir kupayı iki bine çıkardığın zaman bir savaşçının, evet bir karakterin, şu an onu gösterecek sanırım. iki bin kupa olduğu zaman yeni bir tane şey açılıyor. O da profilinizde gözüküyor. Sağ kısımlarda mesela görüyor musunuz? Bence bu da çok güzel olmuş. Ben çok beğendim bunu. Tabii iki, iki bin kupa her <laughs> karakteri yapmak biraz zor. Sevdiklerinizi yapabilirsiniz. Yavaş yavaş Brawl Talk'un sonuna geliyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu ara okutursanız da bir tane sprey var. Kendimin en sevdiği kısımları sizlere tekrardan göstermek istedim. Larry'nin en ya Hyper Shard'ını aşırı beğendim. Bu bir. İkincisi, ikinci en sevdiğim kısım ise kulüp e, etkinlikleri. Kulüp etkinlikleri e, bizim için çok iyi. Yani böyle şeyler olması gerekiyor. Sadece bir iki tane kulüp etkinliğiyle olmaz. Üçüncü en sevdiğim şeye gelirsek bu etkinlik arkadaşlar. Bu map'te e, kovalıyor ya bizi böyle. O benim çok hoşuma gitti. Bunu görmek istiyorum ve gerçekten oynamak istiyorum. Burada Mortis iyi gidebilir. En sevdiğim şeylerden birisi de Brezilya kostümleri arkadaşlar. El Primo'nun dansı falan gayet çok güzel. Hoşuma gitti. Aslında Spike'ın kostümü alır mıyım bilmiyorum. En sevdiğim karakter Spike ama en sevdiklerimden birisi de bu kısım oldu. En son sevdiğim kısım ise Ziggy'nin oyuna gelmesi. Ziggy'yi açabilirsem en çok oynayacağım karakterlerden birisi de bu olabilir. Çünkü özellikle de Hyper Charge'lı ultisi. Yani çok güzel. Görüntüsünü sevdiğim için. Evet, videoyu tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.